Çok özledim. O kadar çok özledim ki sizi. Hep zor. Bazen çok zor. Annesiz babasız kalmak çok zor. İçinde hep bir yalnızlık. İçinde hep bir burukluk taşımak çok zor. Ama içim sizinle dopdolu. Bütün mutluluklarımda, en acı gözyaşlarımda, rüyalarımda, hayallerimde, anılarımda hep siz varsınız. Hep yanı başımda. Ama yine de muhtaç kalıyor insan. Babasının göğsünde ağlamaya, annesiyle kahkahalarını paylaşmaya muhtaç kalıyor insan. Her evlat annesini babasını kaybedince büyüyor. Tek tesellim cennette birbirimize kavuştuğumuzu bilmek. Annem, babam, çok özledim sizi. Çok.
Ben, ben kızınızı çok sevdim. Elinizi öpmek, size bir ömür boyu teşekkür etmek isterdim. Böylesine sevgi dolu, tertemiz bir yüreği yetiştirdiğiniz için, kader onu bana getirdiği için size çok ama çok teşekkür etmek isterdim. Hasan Baba, Nurten anne, ben kızınızı çok seviyorum. Hem de canımdan çok.
Şimdi rahat uyuyun. Emanetiniz bende. Hem de bir ömür boyu.